Merhaba değerli takipçiler, değerli İdeal Hayvan Sağlığı takipçileri. Bugün İzmir Tire'deyiz. Rutin işletme ziyaretlerimizi yaparken artık mısır silajı sezonu yaklaşıyor. Üreticimize burada tarlada mısır silajında dikkat etmesi gerekenleri bahsettik. Sömek kontrollerini yaptık beraberce. Artık kısa bir süre var. 10-15 gün sonra biçime başlayacağız bu işletme için. Burada mısırdaki süt çizgisini kontrolünü yaptık. Sömeklerimizi kontrol ettik. Mısır silajı yaparken bir işletmede dikkat edilmesi gereken özellikle biçim yüksekliğinin topraktan en az bir 30-35 santim 40 santim olması gerektiğinden bahsettik. Burada inokulant kullanmanın öneminden, silajın besin değerlerini iyileştirdiğinden, Silofit M'in içindeki mısır silajına özgü 6 farklı suş içeriğiyle mısır silajını sadece korumakla kalmayıp mısır silajının besin değerlerini iyileştirdiğinden bahsettik. Üreticimiz gerekli dozajda inokulantını kullanacak. Doğru biçim boyutundan ve kısa sürede sıkıştırıp kapatmayla ilgili konuları konuştuk. Sezona hazırız. İnşallah bereketli olur. İnşallah bol verimli ve kaliteli mısır silajını yaparız. Böylece bütün yıl hayvanlarımıza gerekli olan kaliteli kaba yem ihtiyacını gidermiş oluruz diyorum. Saygılar, selamlar.